Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son maçlardaki performansları dikkate alındığında, Newcastle United'ın Manchester United karşısında son zamanlarda gösterdiği performans dikkat çekici bir iyileşme sergiliyor. Özellikle Newcastle'ın son dönemde Manchester United ile yaptığı karşılaşmalarda elde ettiği galibiyetler ve attığı goller, takımın ofansif gücünün arttığını gösteriyor. Newcastle'ın bu güçlü performansı, Manchester United'ın ise son maçlarda karışık sonuçlar alması ile kontrast oluşturuyor, bu da maçın sonucu üzerinde belirleyici olabilir. Manchester United, özellikle savunma alanında zorlanırken, Newcastle forvet hattının gösterdiği form, bu karşılaşmada önemli bir etken olacaktır. Diğer yandan, Manchester United'ın da özellikle iç sahada etkili olabildiği ve sürpriz sonuçlar çıkarabildiği göz önünde bulundurulmalıdır. Takımların karşılıklı gol atma kapasiteleri göz önüne alındığında, bu maçın gol yönünden zengin geçmesi beklenir. Tahmin 3.5 üst oran 1.60.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.